Kampüs turundan herkese merhaba. Ben Kenan Taş. Biliyorsunuz bir uzun bir süredir üniversiteleri dolaşıyoruz, kampüsleri geziyoruz. Tercih dönemindeki öğrencilere en azından farklı üniversitelerde neler yapıldığını, neler olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Bugün de Sabancı Üniversitesi'ndeyiz. Sabancı Üniversitesi bir vakıf üniversitesi. Öğrenciler neden Sabancı Üniversitesi'ni tercih ediyorlar? Sabancı Üniversitesi'ndeki imkanlar neler? Onları anlatacağız size. Hadi gelin hep beraber gezelim. Sabancı Üniversitesi'ne geldik. Ee, Sayın Rektör Yusuf Hocam'la beraberiz. Hocam nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, keşke biraz daha iyi bir havamız olsaydı. Biraz yağmurlu bir hava ama e, güzel kampüsümüzü böylece görmüş oluyorsunuz.
Ee, en yoğun dönemlerden birisi bu tercih dönemi. Sabancı Üniversitesi'ni tercih dönemindeki öğrenciler neden tercih etsin sizce?
Ee, Sabancı Üniversitesi Türkiye'deki diğer tüm üniversitelerden farklı bir yer. Ee, en önemli özelliğimiz öğrencilerimize kendi okuyacakları programı kendilerinin seçmesine müsaade eden bir sistemimiz var. Bu sistemde öğrencilerimizi biz fakültelere alıyoruz ama bölümlere kaydetmiyoruz. Çünkü bizim bölümlerimiz yok. Sabancı Üniversitesi tam anlamıyla bölümsüz bir üniversite. Bizim diploma programlarımız var ve öğrencilerimizi diledikleri diploma programına diledikleri şekilde yazılmaları için öğrencilerimizi serbest bırakıyoruz. Bu program seçim özgürlüğü Türkiye'de başka hiçbir üniversitede bulunmayan bir özelliğimizdir. Bence Sabancı Üniversitesi'nin tercih edilmesini sağlayan en önemli neden bu program seçim özgürlüğü.
Hocam özellikle en öğrenci açısından baktığımızda en önemli şeylerden birisi burs meselesi. Sabancı'da ciddi manada burs veriliyor diye biliyorum. Tam detayları sizden alalım.
Tabii ki e, Sabancı Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerimizin yüzde elli sekizinden fazlası e, burslu öğrencidir. E, bu e, bayağı yüksek bir oran. Siz de takdir edersiniz ki üniversitemizde okumakta olan tam burslu, yarım burslu öğrencilere ek olarak ayrıca ihtiyaç bursu ve başarı bursu kategorilerinde de sürekli olarak desteklediğimiz çok sayıda öğrencimiz var. Neredeyse yüzde altmışa yaklaşan bir rakam öğrencilerimizin burslu olarak okuyorlar. Dolayısıyla e, Sabancı Üniversitesi'nde okuma ayrıcalığına sahip olmak aynı zamanda E, öğrencilerimize burslu olarak bu eğitimi alma şansını da veriyor.
Vakıf üniversiteleri kâr ediyor mu meselesi var. Çok konuşuluyor, tartışılıyor. Biraz onu bahseder misiniz? Oradaki süreç nedir, ne değildir?
Tabii. Tabii ki. Burada tabii şunu açık olarak ifade etmemiz lazım. Biz gerçek manada bir vakıf üniversitesiyiz. Bizim arkamızda yıllardan beri zaten hizmet vermekte olan Sabancı Vakfı var. Ve Sabancı Vakfı'nın desteğiyle biz kurulmuş olan ve ayakta duran bir üniversiteyiz. Dolayısıyla Sabancı Vakfı'nın kurduğu bir üniversite olarak bizim zaten kar etmemiz söz konusu değil. Her sene öğrencilerimizden aldığımız ücreti onun da üzerine koyarak bütün masraflarımızı karşılıyoruz ve kalanı da Sabancı Vakfı cömert bir şekilde karşılayarak bizi desteklemeye devam ediyor.
Evet, bir diğer mesele de üniversitenin en önemli noktalarından akademik kadro.
Tabii ki.
Akademik kadro hakkında biraz böyle bir bilgi verebilir misiniz? Yani öğrenciler geliyorlar, binalar var, kampüsler var. Biraz da içerik tabii ki çok önemli.
Çok çok önemli. E, kampüsümüz gayet tabii ki çok güzel bir ortam, güzel binalar fakat e, gerçek bir üniversite binalardan oluşmuyor. Siz de biliyorsunuz. Binalardan çok daha fazla kadro meselesidir. Bizim şu anda üç yüzü aşkın çok çok kaliteli bir öğretim kadromuz var. Bu öğretim kadromuzun önemli bir kısmı, hatta yüzde seksen beşi diyebilirim, öğrenimlerini, doktoralarını yurt dışında yapıp daha sonra aramıza katılmış olan arkadaşlardır. Bu oranın yüzde seksen beş olduğu fazla üniversite bulamazsınız Türkiye'de. E, bu üç yüzün üzerinde akademik kadroyla çok kaliteli bir eğitim verebiliyoruz. E, Bu gerçekten de kampüsün binalarından yahut da bu güzel bahçelerden daha önemli bir şey. Çünkü kaliteli kadro sonunda kaliteli öğrenciler yetiştiriyor.
Evet. Bir de mezunlarınız var. Benim de arkadaşlarım var. Dünyanın sayılı e, büyük şirketlerinde çalışıyorlar.
Tabii.
Dünyanın sayılı ülkelerinde, farklı ülkelerinde. Mezunlarla iletişim sürüyor mu?
Tabii ki.
Ben hatta birkaç tane Boston'da da ara ara Güler Hanım etkinlikler yapıyor bu öğrencilerle, mezunlarla.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. E, mezunlarımızla çok yakın e, ilişkimizi sürdürüyoruz. Şu anda dünya üzerinde bizim yaklaşık on sekiz bin mezunumuz var. Ve bunların üçte biri Türkiye dışında yaşamlarını sürdürüyorlar. Mezunlarımızın üçte biri yurt dışında olduğu için biz de onlarla sürekli irtibat halindeyiz. Her sene e, söz gelimi e, New York'ta, Boston'da mezun toplantıları yaparız ve Güler Hanım da bunlara düzenli olarak katılır. Ayrıca Londra'da, Amsterdam'da, Münih'te e, mezun toplantıları yapıyoruz. Her bir toplantımıza yüz elli iki yüz mezunumuz geliyor ve bu arkadaşlarımız gerçekten de bulundukları yerde en başarılı işleri yapan mezunlarımızdır. E, onlarla çok e, yakın irtibat halindeyiz ve hepsiyle gurur duyuyoruz. Bu aynı zamanda Sabancı Üniversitesi'nin yetiştirdiği insan profili hakkında da size bir şey söyleyebiliyor. Dünyanın neresinde olursa olsun başarılı olabilecek insanlar yetiştiriyoruz.
Zaten Türkiye'nin en iyi okullarından en iyi öğrencileri alabiliyoruz. Çok yüksek puanlarla. Bunları büyük az sayıda sadece sekiz yüz öğrenci alıyoruz her sene.
Bir de az öğrenci alıyorsunuz.
Bu en iyi öğrencileri yüksek burs oranıyla en iyi şekilde buradan yetiştirip dünyanın neresinde olursa olsun başarılı olabilecek insanlar olarak buradan mezun ediyoruz.
Evet, üniversitede farklı bölümler de açıyorsunuz. Zaten sürekli değişen bir dünyamız var.
Aynen, aynen.
Şu an tüm gündem yapay zeka, veriler, ana veri analitiği meselesi.
Aynen.
Yeni bölümlerle ilgili bir...
Evet, tabii ki. Şöyle, e, biz e, zaten bölüm demiyoruz bunlara, program diyoruz. Çünkü Sabancı Üniversitesi'nde e, biz bölümsüz bir üniversite ol-, olduğumuzu söylüyoruz. Bölüm yerine biz diploma programlarına sahibiz. Fakültelerin altında ve yeni açtığımız fakülteler arası bir veri analitiği programımız var. Bu veri analitiği programı büyük veri, yapay zeka, makine öğrenmesi, bütün bu alanlarda en son gelişmeleri çok yakından takip edip bunların sadece teknoloji manasında değil, iş dünyasına bunların nasıl yansıyacağı, sanayiye bunların nasıl yansıyacağı, büyük verinin söz gelimi ekonomide, söz gelimi siyaset biliminde, söz gelimi iş dünyasında büyük verinin ve yapay zekanın bundan sonra nasıl kullanılacağını, o kullanım alanlarını irdeleyen bir yeni program hayata geçiriyoruz. Bu Türkiye'deki ilklerden birisidir. Bizim gözümüzde de çok değerli bir program olacaktır. Ee, dediğiniz gibi bu e, öğrencilerimize yeni bir kapı açacak bir e, yeni program.
Hocam çok teşekkür ederim. Biz kampüsü tur atmaya devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerle.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. En yoğun dönemdesiniz siz de.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun. Sabancı Üniversitesi'ndeyiz. Kampüs turuna devam ediyoruz. Genel Sekreter Ali Çalışkan'la beraberiz. Ali Bey'le de <laughs> o kadar çok ortak noktamız varmış ki e, İzmitlilikten dolayı, farklı yerlerden dolayı. Ali Bey nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bu sene üniversitenin yirmi beşinci yılı.
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
E Ya tabii Sabancı Üniversitesi aslında özel şartlarla ve özel bir anlayış içerisinde kurulmuş bir üniversite. Hani belki çok kişi bilmiyor olabilir ama e, bugün baktığımızda dünya, e, Türkiye'de örneği olmayan bir üniversiteyiz biz. E, arama konferanslarıyla nasıl bir üniversite oluşturulması çalışması çok daha erken dönemde başlayıp ama doksan dokuz yılında üniversitenin kurulmasıyla beraber e, e, ilk e, gra-, e, yüksek lisans ve doktor öğrencileriyle eğitimine başlayan bir kurum. Sabancı Üniversitesi aslında bir e, vakıf üniversitesi ama vakıf üniversitelerinin tanımını da doğru yapmak lazım.
Evet. Vakıf Üniversitesi demek ne demek? Şu son dönemde çok böyle haberler oldu vesaireler oldu.
E, doğru, tabii ki, tabii ki.
Biraz anlatır mısınız? Açabilir miyiz orayı?
E, şimdi Sabancı Üniversitesi özelinde baktığımız zaman ki Türkiye'de buna benzer vakıf üniversiteleri de var tabii ki ama E, kar amacı gütmeyen, aslında bir, bir anlamda büyük bir sosyal sorumluluk projesi çıktısı gibi bakılabilecek, bu topraklardan elde edilen kaza, değerin yine bu topraklara dönmesini sağlamanın en güzel örneklerinden bir tanesi aslında. Bu Sabancı Holding'in düsturunda da olan bir şey aslında baktığımızda. Biz bugün üniversite olarak yirmi beş yıllık geçmişimize baktığımızda aslında hiçbir dönemde bu üniversiteler ülkemizdeki ihtiyacı olan potansiyeli, yüksek potansiyeli gençlerimizin kaliteli bir eğitimden faydalanmasını sağlayarak bu ülkeye e, faydalı birer insan yetiştirme adına, gençlik yetiştirme adına çok özel bir hizmet verdiğini tanımlayabilirim aslında.
Evet, orada aslında şey var. Vakfın e, özellikle Hacı Ömer Sabancı'nın bu topraklardan aldığını bu topraklardaki insanlara verme düsturu var.
Aynen öyle. Demin söylemeye çalıştığımda birebir oydu zaten. Yani e, Hacı Ömer Sabancı'nın o düsturunu aslında hayata geçiren bir yapı. Hem vakıf aracılığıyla bunu e, hayata geçiriyor e, Sabancı grubu. Aslında bu üniversitede yine vakfın kurucusu olan vakfın vizyonuna ve amacına uygun bir şekilde bu çalışmalarını yerine getiriyor. Bu çalışmalarını yerine getirirken de bir dünya üniversitesi olabilmek, dünya sıralamalarında, dünya standardında verdiği eğitimle, araştırmayla ve çıktılarıyla yetiştirdiği öğrencinin kalitesiyle de gerçekten dünya sıralamalarında ilk iki yüze girmeyi hedefleyen bir e, yapı içerisinde şu anda gidiyoruz. Bu vizyonla çalışıyoruz, çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Burada acayip bir kampüs var Sabancı Üniversitesi'nin. Kampüs olanaklarında neler var?
Evet.
Ee, Sabancı Üniversitesi'ne gelmek isteyenleri ne bekliyor burada?
Aslında Sabancı Üniversitesi kampüsü bir milyon metrekarelik büyük bir alana yayılmış durumda. Şu anda gördüğümüz yer çok küçük bir kısmı ve büyük alanın büyük bir çoğunluğunu zaten orman ve kuruluşundan bugüne yapılan, dikilen ağaçlarla tam bir ormana dönüşmüş bir yeşil alandan bahsediyoruz. Ee, bu kampüsümüzün içerisinde neler var? Tabii ki eğitimi gerçekleştirdiğimiz fakültelerimizin e, binaları, laboratuvarları, yine öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak, sosyalleşmesini sağlayacak olan e, kafeteryasından e, ticari işletmelerde dahil olmak üzere ve en önemli şey tabii ki öğrencilerimizin en önemli konusu olan barınma konusunu çözen tek üniversiteyiz diyebilirim belki de üniversite.
Yurt meselesi.
Tabii ki barınmayı sağlayan yurt meselesi. Bugün İstanbul'daki üniversitelerle kıyasladığımız zaman Sabancı Üniversitesi üniversite sınavıyla bize gelen öğrencilerimizin ihtiyaçlarının neredeyse yüzde doksanının üzerindeki talebini karşılayacak seviyeye gelmiş durumdayız. Bizim e, toplam beş bin iki yüz seviye civarında öğrencimiz var. Lisans artı yüksek lisans ve doktoradaki toplam öğrenci sayımız ve yatak kapasitemiz üç bin iki yüz. Yani İstanbul'da bu oranda yatak kapasitesi olan barınma avantajı sağlayabilecek hiçbir üniversite yok şu anda baktığımız zaman. Ne devlette var ne de vakıf üniversitelerinde var bak aslında.
Evet. Bir diğer mesele de tercih günleri yoğun geçiyor galiba. Nasıl geçiyor?
Evet, evet. Benim için çok keyifli. Ben iş dünyasından gelen bir insan olarak tabii burada gençlerin o heyecanını hissedebilmek, onları tanımak benim için de keyif veriyor.
E, şu anda tabii bizim amacımız şu: bu üniversitenin kalitesini, verdiği eğitimin e, üstünlüğünü, yarattığı avantajları ve bu üniversiteden mezun olduklarında nasıl bir profile büründüklerini anlatabilmeye çalışıyoruz. Ben bireysel anlamda da bu, çalış, bu çabayı ortaya koymaya çalışıyorum. Ve burada bizim amacımız bir dünya vatandaşı yetiştirebilmek. Yani öğrenciler burada sadece gelip bir temel eğitimi almakla iş bitmiyor. O temel eğitimi alırken aslında iş dünyasına hazır hale gelmelerini sağlayacak bütün olanaklar burada var. Çünkü biz e, üniversitemizde şu anda fakültelerimizde yetmiş beşin üzerinde laboratuvarla hizmet veriyoruz. Bu laboratuvarların hepsi son teknolojiyle düzenlenmiş ve altyapısı ona uygun bir şekilde çalışan laboratuvarlar. Yine aynı şekilde Türkiye'de olmayan merkez sistemi dediğimiz bugün nanoteknoloji merkezi sunum. Türkiye'deki dört büyük merkezden bu alandaki bir tanesi ama performans olarak baktığımız zaman e, bu direkt e, TÜBİTAK raporlarında da çok net ve bakanlık raporlarında da görünüyor. En yüksek performansı ortaya koyan nanoteknoloji merkezi bizim üniversitemizin merkezi. Yine e, bizim e, TÜMER diye tanımladığımız e, kompozit teknolojinin mükemmeliyet merkezimiz malzeme teknoloji geliştirme alanında Kordsa'yla ortaklaşa yapılan Teknopark içerisindeki bir merkez çok ciddi bir yatırımlarla Türkiye'de tek, başka bir örneği yok ve bu merkez dünyada sayılı, bu alanda sayılı olan üç beş merkezden bir tanesi aslında. Bizim öğrencilerimiz bu olanaklar içerisinde kendilerini geliştiriyorlar ve iş dünyasına e, adım attıkları anda da bunu e, raporlardan, istatistiklerden de çok net görüyoruz. Bizim öğrencilerimizin bir yıl içerisinde mezun olduktan sonraki iş bulma oranları yüzde doksan dört, yüzde doksan beş seviyesinde. Dolayısıyla biz kendine güvenen, ne istediğini bilen ve dünyanın her tarafında iş hayatına atılabilecek öğrenci profili yetiştirdiğimiz bir e, okuldan konuşuyoruz aslında. Bir üniversiteden ve kampüsten konuşuyoruz şu anda.
Ali Bey çok çok teşekkür ederim. Sizle de tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Uzun yıllardır Ali Bey'le e, aynı topraklarda uzun yıllar yaşamışız.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
O Kordsa'da uzun yıllar çalıştı. Bizim ailemiz de İzmit'te, o bölgede.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.